Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'in yeni bölüm özetiyle karşınızdayız. Boran'ın artık kendine gelmesi, cevaplanması zor olan soruları da beraberinde getirir. Kendi hayatıyla ilgili bilmediği yeni gerçekleri de öğrenen Boran, bunların hesabını kesmek ister. Boran'ın yaptığı bu hamle onun en gizli hakikatini bir tokat gibi yüzüne çarpar. Boran bir yandan da Alya ve Cihan'ın birbirine aşık olduğunu gerekçesiyle baş etmeye çalışır. Alya'nın onunla tüm gerçekleri apaçık şekilde konuşması Boran'ın yaptığı hatalarıyla yüzleşmesini sağlar. Bu duygunun altında ezilmeye başlayan Boran, Cihan'la Alya'nın aşkına şahit oldukça da derin bir sessizliğe bürünür. Geleceği ile ilgili kararını en sonunda açıklama kararı alan Boran, Alya ile Cihan'ın aşkını küle mi çevirecektir yoksa vasiyetin devam etmesini uygun mu görecektir? Tabii ki bunlar ve daha fazlası pazartesi Kanal D ekranlarında olacak. Şimdiden herkes heyecanla bekliyor. Muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar.